Merhabalar.
Sıfır kişi izliyor şu anda.
He?
Sıfır kişi.
Öyle mi? Allah Allah. İzlerler izlerler. Ana. TikTok açsana.
YouTube iyi ya.
Öyle mi? Bu saatte kimse izlemez ki. Ne bileyim. Oğlum bu saatte kimse izlemez.
İzler izler.
Öyle mi?
Ha yeni açtık gölde.
Evet. Ha? Evet, devam edelim hocam. Suyumuzu ileri yapalım. Hı. Çok kötü geldi ama olsun. Yoruldum ya.
Gelenler hoş geldi.
Evet. Bu şekilde yediren yapıyoruz. Evet.
Bununla bağlıyoruz.
Evet. Peki, tamam. Aa, düştü. Gitti geldi. Alabilir mi tamam?
Alırsın ya.
Evet.
Burayı istemez değil mi de?
Gelenler hoş geldi.
Evet. Şu anda fındık filesi çekiyoruz. Ayın e, kaç yıla? on bir, on dokuzu mu bugün? Ayın dokuzu cumartesi günü bugün.
He. Ne bakayım bir kaçı.
Evet. Şu anda yaptığımız yerleri göster bu yana doğru. Bak bu şekilde filelerimizi komple şey yapıyoruz.
Aynen dokuzu.
Serdik. Komple.
Arkadaşlar beğenmeyi unutmayalım yayını.
Evet. Aralarını açtık. Bu şekilde şimdi kancalama işi yap.
Bir bağla da görsünler baba.
Kancala, kancalama işini yapıyoruz. Şu şekilde az geri çık, girdirmesin. Şuralarda şeylerini bulacağız. Ya şu şekilde bir yere getiriyoruz. Şu kancayı buradan takıyoruz. Öbür kancayı da buradan. Evet bu şekilde.
Şöyle.
Evet. Bu yana geliyoruz. Evet, tutun bu tarafına. Ocakta oluyor bu. Sıra fındıkta olmuyor. Sıra fındıkta bu birbirine kavuşmuyor. Şunu şuradan çektirip bunu böyle atıp tamam. Artı bir de şu araları boş kalıyor. Şu şekilde bak. Şunu şöyle atıyoruz. Yedimeli. Yedimeli yapıyoruz. Bir de bir tane de şöyle açacağız bak. Gel bakalım buraya. Bak şu şekilde. Ters düz. Evet. Şu anda araya da kapandı. Evet, bu tarafların arasında kapattık. Göster. Komple. Burasının arası beş metre. Biz altı metrelik süre aldık. bir metre gerdirmez olur diye. Bu şekilde oluyor. bir metre fazlalık aldık. Fındıklarda da şöyle bir problemimiz var. Getirmediler. İlk dökülen fındıklara bakalım bak. Bak gösterelim. Fındıklarda bu şekilde komple bir randıman yapalım. Şimdi az bekle. Çat çat ötme. Evet. Şu anda düşen fındıklara bakalım. Evet. Kıralım. Şöyle bir çürüyecek o. Mayışmış. Şu boş. Evet. Şu anda şu var. Bu da tam içini ufak yani fındık olaraktan. Şunu kıralım bakalım. yedi tane fındık aldık. Bir tane şu anda sağlam çıktı. Şuna bakalım. Bu da büzük. Çünkü sütlü. Bunu büzülecek. Bu da büzülecek de. Şu da şu şekilde az içinde problem var. yedi fındıktan bir bakalım. yedi taneden.
Evet, şuna bakalım. Evet, bunların hepsi iyi, bu fena sayılmaz.
İyi iyi. Al baba fındık bak az daha. Arkadaşlar yayını beğenelim.
Bu hep çürük lan. Bu kara fındık.
Bak bak. Şuna bak. Şu yeşil fındığa bak bir tanesine.
Bu, bu tarafı boş. Bir tarafına bakalım. Aa, güzel dolu.
Baba.
Bu boş. Evet, şu şekilde. Bu fındık büzük fındık zaten. Gördüğünüz gibi şey olmuş. Şuna bakalım. Bu da aynı şekilde. Şuna bakalım.
Güzel. Tertemiz.
Temiz de işte bunların şu kenarlarında az bir pembelik var. Problem olabilir belki. İlk düşen fındıklar bunlar. Normal bir yeşil fındık kopartalım. Getir. Daldan. Bu, bu mayıs dökümüne benziyor.
Fazla bak. Yeter.
Dur. Tamam. Mayıs dökümüne benziyor. Ürünü de ver. Bunlar sonradan doğum yapanlar. Komple bir bakalım.
Arkadaşlar yayını beğenelim.
Şuna bakalım. Burası Samsun Çarşamba. Evet. İçinde şu anda oluşum oluyor. Tat olarak güzel. Ha. Tamam. Bu da güzel. Bizim büyük oğlan bari ağırlık yapma anne. Bu da güzel. Bak bu da dolu. Bak bu da dolu. Şöyle söyleyeyim. Eğer gök, eğer e, olan fındıklarda boş çok var. Sonraki bak şu fındıklar. Şu fındıklarda çok güzel fındık var. Niye? Bunları biz güzel gübrelemesini yaptık. İlaçlamasını yaptık. Kokarca ile ilgili. Çok büyük bir mücadelede bulunduk. Bak şunun içinde bir siyahlık var. İçinde ne var bunu bakalım. Böcük var.
Aynen böcük çıkmış.
Evet. Gördüğün gibi.
Bu böcüklü.
O ne böcüğümüş la öyle o. Yeşil yeşil. Kokarcıya da benziyor ama kokarcanın bir değişiyor ya.
Ha.
Yeşil değil ki kokarca. Bak bunun içinde de var aynısı. Doğum yapmış. Gösterelim. Evet, kaçıyor bak. Bakalım. Kokuyor mu? Hı hı. Ufaktan bir koku var ama değişik bir rengi var. Ya yeni bızladı. Kokarcıya benziyor. Ama bu saatten sonra buna bir şey yapma şansı yok. Bu fındık oluşumu tamamlamış. Yani herhangi bir şey yapma, kabuğuna yapma şansı yok da. Olay bitmiş bunda.
Şu anda şu fındığın randımanı elli beş randıman. Bizim toprağımız, buranın toprağı kum toprak değil, kara toprak. Buranın gerisi çok güzel fındık. Buranın mesela diyelim normal e, bir tarlalara baktığın zaman dağ toprağı, ne toprağı değil, kel toprak falan bir şey değil yani. Buranın en verimli toprağı, Çarşamba'nın en verimli toprağı bu toprak. Tabii ki çok yağmur yağıp da su durmasa. Evet, randıman çok güzel. Bir de şöyle bir problem var. Yukarı tut oğlum, tut.
Bunda ne yapıyoruz baba?
Bu da, buna şey, buna ganca. Bunu cebine koy. Bir de bak, fındıkta şöyle bir şey var. Tut şöyle. Bak fındık ağaçta çok seyrek. Bu aldığımız yer bak. Bir burada var. Bir tane burada var. İki tane orada var. Bir tane burada var. Yani fındığı seyrek. Fındık seyrek olduğu için randıman yüksek. Evet, sık olan yerlerde problem var. Mesela bak şu çok sık fındık. Gel. At gitsin o üstüne. Duruyor zaten. Bak. Bak sık olan fındığa bak. Ucu kurusuna bak. Bak bak. Ucu kurusuna bak. Görüyor musun? Bak. Bak şunda hiç fındık yok. Bak şunlarda bak. Bak şu bölüm sıfır çekiyor şu fındık. Sıfır çekiyor bak ucu. Ucu kurusu yapmış bak. Bak. Devam edelim. Bak şu da ucu kurusu. Yani bak. Az indireyim, dal indireyim. Gel bak. Dal indireyim aşağı. Kaç oradan kenara kaç. Bak. Uç kurusu yapmış bak. Görüyor musun? Bak uç kurusu. Yani bu fındıkta iş yok. Randımanı sıfır.
Bu fındıkta iş yok diyorsun yani.
Evet. Şey cins cins değişiyor. Mesela şu fındık değişik bir fındık. Bu fındık e, Giresun yağlısının bir cinsi. Çok güzel yani bak. Evet. Bak devamına bak. Çok güzel. Olan fındığı da güzel. Değişik bir fındık. Ama şu kara fındık dediğimiz fındık Giresun karası değil buna. Şöyle gösterelim. Bak hep yanık atmış. Bu sene patozcu çalışacak bu Giresun yağlısı bak. Şu şekilde. İçine bakalım abi de. Büzük bak. Kendi kendine bitmiş.
Aynen.
Bak. Bir tık. Bundan bir şey olmaz. Teklemenin teklemesi yani. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Yeter oğlum.
Evet. Yap bakalım.
Bizim öbür olan bağırıyor. Bakalım. Bunu bu şekilde attık. Hemen öbür tarafa gelelim. Zaten serdirdik komple fileleri.
Yeşil fındık arkadaşlar.
Sadece takması kaldı.
Tertemiz.
Evet. Burası Samsun Çarşamba. Evet.
Bak içi iyi değil mi bunu?
Nerede? Yok. Bak ortada pembelik var. Görün şu pembeli.
Heh.
Bak bu pembelik yer.
Bir şey olmaz ya.
Bu yarın bugün oradan hemen yani fındık çok olunca mahna bulur. Şimdi fındık az ya. Mahna bulamaz. Devam edelim hadi gel.
Bağlama işi böyle oluyor. Yap bakayım baba bu. Şöyle. File bağlama böyle.
Evet. Bu bir, bir, bir bölüm yani. Bunun bir büyük kancası var. Bu sene ben ilk kez file çekiyorum. Yövmiyeler çok fazla yüksek buralarda. En düşük yövmiye. Oğlum tek elinden tak ama ters taktım. Bak onu tam tersi takacaksın.
Tek.
Bak şu.
Yok az çek çek.
Tamam.
Şey yapma bak al böyle.
Hadi bakalım biraz da sen çalış.
Evet.
Hı. Ama öyle yapmayacağım. Bak şöyle yapsan tak.
Bak sen sen bak böyle.
Tamam bak ama bak tamam da.
Aha.
Bak şu.
O çıkmıyor.
Bak şu şekilde yapsan bak. Yok yok.
YouTube'dan baktım YouTube'dan.
Yok şöyle ters yapsan daha dengeli takayım. Bak görün ama hiç uğraşmayın.
Mesela.
Tek, tek elle takabileyim bak. Bak göstereyim sana yine. Ters düz yapacağım. Bak şunu. Şöyle ters takacaksın. Bunu da üstüne çekeceksin. Takacaksın. Bit, bitti. Tamam. Tamam.
Hı.
Hadi. İki kişi izle. He? Gel. Gel. İki kişi. Kapatalım. Tamam. Hadi görüşmek üzere. Bize kolay gele. Hayırlı günler dileriz. Burası Samsun Çarşamba. Hadi. Hadi oğlum kapat. Hı hı. Slogan belli. Köyün işitme. Kapat. İki kişi.
Ben az daha şey yapayım ya.
Yok. Buraya gel. Kapat oğlum. Kapat. Kapat işimize bakalım.
Ay.
Haydi. Kapat işimize bakalım. Haydi tamam öbür tarlayı geçeceğiz.
<laughs> Fındık böyle.
Haydi. Güzel. Öbür tarlayı geçeceğiz oğlum. Sen bana bak. Nedir ha?